Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, özel açılım için arkadaşlarım e, yazıyorsunuz ama ben özel açılım yapmıyorum arkadaşlar. Ee, sadece bütünün hayrına yaptığım açılımlarım. Evet. Şimdi haydi bakalım başlayalım. Sevgili Boğa Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta bakalım neler olabilir? Boğa Burcu. Evet, boğalar için olası gelecek. Boğa Burcu. Evet, son deste. Boğa Burcu. Evet, haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bakalım ilk kartımız ne geliyor? Boğa Burcu. Değnek üçlüsü. Arkadaşlar güzel, güzel enerji. İş ve kariyer hayatında güzel durumlar, güzel yeni başlangıçlar var sanki. Hani burada bu kart şunu temsil eder. E, işinde, kariyerinde gerçekten bir yere gelmiştir kişi ama daha yükseğe gitmek ister. Bu kart çıktığında arkadaşlar. Hani böyle büyüme, çoğalma enerjilerini temsil ediyor hayatımızda bu kart. Ee, siz de sanki e, belki şu anda bir işiniz var, onu daha ileriye götürmek istediğiniz bir noktadasınız sanki. Onun için bir şeyler düşünmek, yapmak, bir şeyleri belki kafanızda tasarlamak e, durumları olabilir. Enerjiler de çok uygun. Yani şu anda hani iş kariyer anlamında olmasa bile e, bir şeyleri büyütme, çoğalma e, aşamaları var sanki. Ne bileyim, işini büyütmek olabilir. Evet, ilk noktada. E, ya da farklı şeylerle alakalı bir şeyleri büyütmek istiyorsanız çoğalma, gelişme enerjileri var. Yani bir şeyler gelişecek hayatınızda arkadaşlar. Güzel mesajlarla geldi. Ve hakikaten siz e, işiniz gücünüz varsa ve biraz sıkıntıda çekiyorsanız, biraz başka şeyleri deneyeyim e, ve vizyonumu geliştireyim diyorsanız e, bu noktada çok güzel e, geri dönüşler olacak sanki hayatınızda. Yani hayat sizi destekleyecek arkadaşlar. Ya da şu anda işsiz olan arkadaşlarım için yeni bir iş imkanı da olabilir arkadaşlar. Biraz böyle vizyonunuzu geliştirmek, biraz plan program yapmak. Yani bu kart der ki planını programını iyi yap, düşün, ondan sonra istediklerini hayata geçir. Yani hemen atlamak değil de biraz araştırdıktan sonra özellikle plan yap, yapın, proje, plan proje e, yaptıktan sonra o istediklerinizi, o hayallerinizi sanki hayata geçireceksiniz arkadaşlar. Bakın burada bir köklenme var. Yani özellikle iş hayatında uzun süreli durumları da temsil ediyor aynı zamanda. O yüzden bir adım atacaksanız tam da zamanı, enerjiler dediğim gibi çok uygun. O büyüme, o çoğalma enerjilerini sanki hayata geçireceksiniz arkadaşlar. İş anlamında, kariyer anlamında belki çok güzel, belki sizin istediğinizden de güzel fırsatlar çıkacak karşınıza. Çünkü büyüme ve e, gelişme var çünkü. Evet. O arkadaşlar bakın ikisi de aynı. Üçlü kart, üçlü kart, büyüme, gelişme görüyor musunuz? Burada da para kartları var. Evet. Burada değnek kartları vardı. Burada para kartları vardı. Benzeş enerjilerde iki kartta. Demek ki gerçekten yani e, bir kart bu şekilde çıktı. İkinci kart da bu şekilde çıktı. Gerçekten hayatınızda istediğiniz şeyleri e, dediğim gibi özellikle iş hayatınızda çok güzel e, adımlar atın ki o şeyler gerçekleşsin hayatınızda. Burada da arkadaşlar şunu söylemek şunu söylemek istiyorum. Yeteneklerinizin sergilendiği bir zaman dilimi. Yani böyle biraz e, gündemde olacağınız bir e, durum olacak iş hayatınızda. Şu anda bir yerde çalışıyorsanız arkadaşlar orada yükseleceksiniz. Orada e, kendinizi ispat edeceğiniz bir zaman dilimi. Bu bir projeyi başlatmak olabilir, bir projenin üstünde çalışmak olabilir. E, Gerçekten de iyi işler, nitelikli işler çıkaracağınız bir zaman dilimi ve tabii ki bu anlamda da büyüme ve çoğalma enerjileri var. Çok güzel. Evet. Yani herkes burada sanki sizden söz edecek yaptığınız işlerle.
Tabii işi olmayan arkadaşlarım da yeni iş imkanları burada da söylediğim gibi ayağınıza bile gelebilir arkadaşlar. Hani bir yerlere başvurun lütfen. Siz de bir adım atın hayatınızda. Uuu, arkasından da Kılıç Kralı çıktı arkadaşlar. Çok güçlü enerjiler, çok güzel enerjiler. Paralar, para konularıyla alakalı e, yapmak istediğiniz şeylerle ala- alakalı bir kral kartı çıktı çünkü. Tabii e, kral kartı e, kılıç olunca biraz da böyle hakimiyeti temsil ediyor. Biraz böyle kararları temsil ediyor. Burada zaten alınacak kararlarınız var, alınacak yollarınız var. Bu anlamda sanki e, buradan yükseğe doğru çıkıyorsunuz bakın. E, tarotlardan en son kart e, kral kartı çıktı. Yani siz burada azmederseniz bir şeyleri gerçekten e, yapmaya gönlünüz varsa, e, yani kral kartına kadar çıkacaksın diyor. Yani o liderlik koltuğuna kadar çıkacaksın diyor arkadaşlar. Burada bir liderlik koltuğu var çünkü. Çok güzel enerjiler sizi bekliyor sevgili boğalar. Biraz azimle e, bir şeylere artık adım atmak lazım. Tabii biraz e, mantık çerçevesinde e, yapacağınız durumlar da var sanki. Bir e, karar aşamaları da var. Evet, o kararları bu hafta sanki oluşturacaksınız arkadaşlar. Belki birinin de yardımı olabilir bu anlamda. Şimdi Kılıç Kralı aynı zamanda kişilikleri temsil ediyor. Size destek çıkacak biri de olabilir hayatınızda, yönlendirecek biri de olabilir aynı zamanda. Tabii Kılıç Kralı aynı zamanda ilişkilerle de alakalıdır. Yani hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir. Tabii kılıç grubundan e, ikizler, terazi, kova burcu olabilir arkadaşlar. Ya da bir arkadaş da edinebilirsiniz aynı zamanda. Burada çok güçlü enerjiler var. Yani burada artık durmak değil, artık e, istekleriniz doğrultusunda e, bir adım atmak ve o adımla, o attığınız adımla sanki büyüyeceksiniz. Yani şu üç kart birbirini çok güzel destekledi. Evet, mantık çerçevesinde de kararlar alacağınız, biraz belki radikal, rasyonel kararlar da alabilirsiniz aynı zamanda. Biraz da mola ver diyor. Hep iş güç dedik arkadaşlar burada. Gerçekten de burada e, bunları yaparsanız arkadaşlar e, çok güzel olacak. Adım atmak çok değerli ama tabii ki biraz da dinlenmek gerekiyor. Mola kartıyla. Dinlenme ihtiyacı, ara vermek ve yorgunluk. Bazı arkadaşlarım hakikaten e, hayat sizi yormuş olabilir, işinizde gücünüzde. Çünkü e, ben burada boğaları çok böyle işine e, sadık gördüm e, ve yapmak istedikleriniz sanki şeyler var hayatınızda. O yüzden e, biraz mola vermek, biraz dinlenmek, hani o yorgunluğunuzu da atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bazen bir şeylere kapılıyoruz, ondan sonra kendimizi unutuyoruz, ondan sonra da sıkıntılar çıkıyor. Lütfen kendinize bu anlamda da iyi bakınız. Biraz dinlenmek, hani biraz yorgunsanız kendinize böyle güzel bir çay yapıp içmek değerli olacak. Evet, devam edelim bakalım. Oo, dostluk diyor bakın. Belki hayatınızda çok güzel dostluklar biriktirdiniz bakın. Güvenilir dostluklar olabilir. İyi geldiğini düşündüğün birinden yardım almak. He, belki bu konularla alakalı arkadaşlarınızdan da manevi yardım, destek alabilirsiniz arkadaşlar. Derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak. Belki bu zaman diliminde gerçekten bir şeylerle başa çıkamadığınızda dostlarınıza danışacaksınız. Onlar da sanki size sizi seve seve ne istiyorsanız size destek olacaklar. Devam edelim. Oo, büyük bir güç. Aslan kartı çıktı arkadaşlar. Evet, e, burada istedikleriniz, istediklerinize gerçekten ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki bakın, kendine güvenmek, güç ve cesaret, olayları yönetmek. Yani siz e, bu hafta sanki her şeyi çok iyi yöneteceksiniz arkadaşlar. Hani biraz sıkıntılar da olsa onların üstesinden gelebileceğiniz bir hafta. Cesaretiniz önde, kendinize güveniniz çok. E, güçlü ve cesaretli bir şekilde sanki bu haftaya giriyorsunuz. Ve bu haftada sanki sizi bayağı bir hani zorlayacak eğer bu biraz önce söylediğim şeyleri yaparsanız. Güzel enerjiler var. Haydi bakalım başlayalım öteki desteye. Evet, kadere teslimiyet dedi. Bir de kadersel değişim dönüşüm durumları olabilir hayatınızda. Biraz böyle teslimiyette olmak, biraz böyle kendinize dönmek çok değerli olacak arkadaşlar. Evet, hani bazen böyle teslimiyette kalırız bir şeylerden sonra. Ee, ya da sıkıntılı bir süreç geçirdiyseniz yakın zamanda biraz böyle teslimiyet, biraz böyle kendinizi salmak, biraz böyle buradaki gibi mola vermek çok değerli olacak. Evet, kısıtlanmak diyor. Burada da bir şeyler sizi kısıtlıyor mu arkadaşlar? Yani size böyle e, başkaları tarafından olabilir kısıtlanmak. Ha, bazen de biz kendi kendimizi kısıtlıyoruz. Hani bir şeyleri yapmak istiyoruz hayatımızda. Ama e, bir şekilde e, kısıtlama enerjisine giriyoruz. O enerjiden çıkın arkadaşlar. Yani kendinizi kısıtlamayın ve hiçbir şeyi de kısıtlamayın. İyi bir enerji değil çünkü. Son kartımız, o biraz öfke var.
Ee, burada biraz birileri sizi mi kısıtlıyor? O yüzden mi bir öfke var arkadaşlar? Yani çok örtüştü. Evet. O yüzden böyle bir şey varsa bu öfkeden kurtulmak değerli olacak arkadaşlar. Hep negatif enerjiler biliyorsunuz bize iyi gelmiyor. Pozitifte kalmak daha değerli. O öfkenizi kusmak yerine kendi işlerinizle haşır neşir olmak sanki daha iyi olacak. Evet. Tabii burada da kimseye boyun eğmeyin yani. Hani sizi kısıtlamak isteyen kişiler varsa boyun eğmemek de tabii ki önemli. Evet, şimdi melek kartlarımızdan da bakalım tavsiyeler alalım boğalar için. Boğa burcu. Evet, aile meleği çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Ben aile meleğiyim. Ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor. Aa, bir bebek haberi var arkadaşlar. Evet. Sanki hanenize bir bebek gelecek. Ha, burada üçlü e, mesajlarda, üçlü rakamlarda bir bebek haberinde temsil edebilir arkadaşlar bakın. Evet. Bazı arkadaşlarım belki gebedir. Yani bir gebelik de vardır hayatınızda ya da yakın zamanda böyle bir şey de olabilir. Evli arkadaşlarım için. Neden olmasın? Evet, eril ve dişiller bakalım ne diyor boğalar için. Eril enerji ve bir de dişil enerjiden alalım. Dişil enerji düştü arkadaşlar. O yüzden aldım ben de. Bakalım eril ne diyor? Doğru kişi ile yanlış zamanda tanıştım. Keşke daha önce karşıma çıksaydın diyor eril. Evet. Bazen oluyor öyle. Evet, dişiller de diyor ki sürekli geçmişe bağlı olman ilişki, ilişkide ilerlememe engel oluyor dedi. Dişil enerjide arkadaşlar. Evet, sürekli geçmişe bağlı olman ilişkide ilerlememe engel oluyor diyen bir dişil enerji var. Ve bir de her zamanki gibi soru cevaplarımızı da yapalım bakalım. Evet, üç tane kart açacağım soru cevap olarak. Üçüne de lütfen sorularınızı sorun. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın. Videoyu durdurup da sorularınızı düşünebilirsiniz. Biraz bekleyeceğim.
Evet, birinci kartla haydi bakalım başlayalım. Evet, birinci kart diyor ki yakında netleşecek. İkinci kart diyor ki, aa o da aynısı. <laughs> Evet, o da yakında netleşecek dedi arkadaşlar. Evet, burada da belki dedi. Olabilir de olmayabilir de. Yarı yarıya yani. Evet, kartlarımızı e, yaptık. Size sunduk. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.